Ve arkadaşlar Emzi alıyoruz. Bakın. İşte budur ya. Son kutu yolu karakter savaşımı da bitirdim. Çok iyi oldu bu. 26 karakterimiz oldu. Ah.
You totally deserve that.
Nasıl bir sesti lan o?
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Arkadaşlar Emzi aldık, çok mutluyum ya. O kadar mutluyum ki anlatamam. Geriye kaç karakterimiz kaldı? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 karakterimiz çıkmadı. Ve 26 karakterimiz var. O zaman bir test dedik. Of, çok iyi ya.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bakalım.
Try my new perfume.
Ne kadar vuruyor uzaktan? 5. Hiç nasıl vuruyor bilmiyorum. Kimi hesaplaşmada?
Time for a detox.
Dur dur dur. Bot değil misin sen?
Totally not getting a friendship bracelet.
Bir dakika. Ya bunlar bot değil mi ya? Allah bunlar bot ya. Neyse.
I'm only here for the trophies.
Yeni karakterimiz hayırlı uğurlu olsun. Bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım. Heh. Bunun emojisi nasıl? Görünüyor. Nerede ya hepsi? Heh, burada. Uf, çok iyi ya. Abicim. Arkadaşlar, tüm kupa yolu karakterlerini tamamladım. Bakın. Sıfırdan, bakın. 10'dan 8000'e kadar. Colt aldık bunu. Vay be. Bu videoda bu kadarlıktı arkadaşlar. Diyeceksin ki mega kutuyu nasıl yapacağım? Ya çok zor olduğu için deneyeceğim. Hep. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.